Gel gel gel.
Ulan gel gel mi denir? <laughs> Ha git yanına yanaş. Barut kümesi nerede?
Kardeş yukarı köyde bol it var. Git ye onların hepsini. Ulan niye kaçtın? <laughs>
Alacaklar sana orada. Bunlar, bunlar tek tek gezmez ha.
Ulan bir şey yok yiyecekleri.
O araba oraya girme. Hele bir gitsen oraya.
Hiç korkmuyor ulan.
Hasan'a böyle bir oraya gir.
Nereye?
Orada yol var ya, onun yolundan git.
Yok ulan.
Ha dur yanımıza gel. Dur gelsin dur.
Bilo bilo bilo. O neydi o? Bayırı nasıl kaçar?
Kardeş gel biz seni itlerin yanına götür. Bol yemek var orada gel.
İnelim bakalım.
Ulan it kaç.
Şimdi biz burada alırken arkadan saldıralım.
Haydi hadi hadi.